Yiğit, Arda, size fena fikirlerim var ha bugün. Fena bir şeyler yapacağız.
Ne yapacağız?
Ne oldu oğlum söyle.
Bugün markette 24 saat kalacağız.
Hangisinde?
Markette mi? Markette 24 saat kalırsak oradaki bütün çikolataları, yiyip, dondurmaları, cipsileri, ondan sonra jelibonları yiyeceğiz.
Kolaları.
Yiğit.
Uy, kola kola kola.
Oğlum biz bunları yersek paralarını da vermek zorundayız. Yoksa bizi tutuklarlar.
Yoo.
Aa,
Biz gizli gizli yiyeceğiz hepsini çünkü geceliğin gizli gizli kalacağız.
aynen öyle.
Ya olmaz öyle şey ya. Paralarını verelim.
O zaman Efe.
Vermeyelim, niye veriyoruz ya?
Bir dakika.
Ne oldu Yiğit?
Arda madem Efe bu planı ortaya attı sen ne diyorsun? Bitti işte.
O zaman sen alacaksın, aynen.
Ya of arkadaşlar ya, 2 dakikada bana kilitlediler, şöyle iş mi olur ya?
<laughs>
Allah Allah. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Arda kafamı kel yapmıştı ama intikamımızı almıştık ondan.
Senin suçun. Neredesin?
Neyse ki problem yok yani. Tamam. Daha akşam olmadı oğlum. Ne yapıyorsunuz?
Aa doğru.
Tamam da gidelim bir kontrol edelim.
Evet, nereden
Uzaktan bir bakalım.
Bir girelim.
gireceğimizi şuradaki markette mi kalalım, buradaki markette mi?
Bir tane
Hangisi daha güzel, hangisi daha büyük?
şey.
Bakalım, ikisini de kontrol edelim. Arkadaşlar sizce sağdaki market mi daha iyi yoksa arkadaki market mi daha iyi? Yani bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım şimdi bir güzelce.
Bence bakkal olan daha iyi, bakkal olan daha iyi.
Oo evet bakkalda kalalım. Ama bakkalda da hiçbir şey yok Arda.
Yok mu? Nasıl yok ya?
Bakkala bugün yeni mallar gelecek, ben biliyorum.
Baya bence bakkal amca. Evet bakkal amcaya sorup yeni ürünlerden <laughs> yeni ürünler ne zaman gelecekmiş diye.
Ne diyor Yiğit?
Yiğit daha bebek ya, konuşamıyor ya.
Evet Yiğit biraz konuşamadı.
Hadi ya oradan.
Bir bakalım.
Eşek surat seni.
Bir bakalım şurada.
Bakkalda geçen şey yaptık, patlattık ya.
Evet ya, Arda biraz patlattı yanlışlıkla.
Bakkalda hiç, yani varmış mı ya aslında da.
Var var var, çok da kötü değil yani.
Plüton Melito. Bakkalın sahibi de yok.
Hayır yok. Var ya bana ne?
Bakkalın sahibi birazdan gelecek oğlum. Adam namaza gitti, gelin.
Ay kaç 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 kaç.
Oha! Arda Red Bull var.
Hadi hadi hadi, kaçın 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 kaçın, yakalanmayalım.
Red Bull var. Red Bull.
Evet. Kanatlandırır.
Neyse, bugün ne yapalım biliyor musunuz? Okula gidelim, bir Mustafa öğretmenle sohbet muhabbet edelim. Sonra da akşam olduğunda da markette yani bakkalda gizlice kalalım.
Tamam. Hadi gidelim bakalım.
Tamam. Efe bizim bu yeni okul ne zaman açılacak ya? Mustafa Hoca'nın tayini hala çıkmadı mı oraya?
Mustafa hocam, Mustafa
Yarın açılacak, yarın açılacak.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz.
hocam.
Çocuklar, bugün okulumuzun son günü.
Merhaba hocam.
Ya
Harbi mi? Allah.
Yani
bu Yiğit, bu Yiğit bebek buraya niye geliyor ki?
Mustafa Bey.
Bu okuyamıyor ki.
çocuklar, çocuklar.
Arda harbiden ayıp ediyorsun artık. Kırılıyorum.
Yani ben artık mesleği bırakma kararı aldım.
Ne diyorsunuz hocam?
Ya zaten yerime yeni bir tane kadın öğretmen geliyormuş, genç.
Kadın mı? Oğlum, kadın giriyorlar.
Kantin geliyormuş lan.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yiğit biz de dertliyiz. Koskoca Mustafa öğretmen gidiyor. Mustafa öğretmenim biz sizsiz ne yapacağız? Ben kimi çıldırtacağım?
Biz ne yapacağız?
Ben kimi trolleyeceğim?
Biz ne yapacağız Mustafa hocam?
Ya bağırmayın ya bağırmayın. Ne olacak?
Ne
Efe, ben de
Zaten
olacak mı?
kimi döveceğim?
gelmiyoruz derslere.
Oğlum manyak mısın?
Ben de kime fırça atacağım? Bilmiyorum ama artık yorulduk be evlat.
Bence de Mustafa Hocam, bence de en mantıklısı.
Ulan Yiğit, ben sana gitmeden bir sıfır vereyim de aklın başına gelsin.
Öyle bir şey yok hocam. Ayıp.
Hayırdır diyor.
Yo.
Mustafa hocam size hayırdır diyor.
Hayırdır hayırdır yok yani Yiğit.
Ayıp ayıp dedim, ayıp.
Ayıp değil. Senin yaptığın ayıp. İki tane kadın öğretmeni gördün, bize hemen satıyorsun ha.
Alakası yok Mustafa Hocam. Siz de kafanızı dinleyin. Gidin yazlık bir yerde bir tane ev alın. Köy hayatı çekin, bir tane tavuk cik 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 diye ötsün.
Ne diyorsun evladım, ne diyorsun? Ne cik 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 ne tavuğu?
Civciv diyorum, civciv, tavuk diyorum, tavuk. Yumurta var ya,
Allah Allah ya.
Tavuk, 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 tavuk.
doğal yumurta.
Neyse, hepinizi sevdiğimi ve yeni öğretim ve eğitim yılınıza başarıyla devam edeceğinizden emin değilim tabii ki de.
Tavukları pişirmişim.
Yani diğer öğrencilerimden eminim de şu üçlüden emin değilim.
Biz gelmiyoruz zaten.
Efe.
Ha.
Sen bu durum hakkındaki yorumların nedir acaba?
Ya Mustafa öğretmenim. Güzel günlerdi. Hoş günlerdi. Ama her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi de bu güzel şeyin bir sonu varmış. Yapacak bir şey yok la.
Ya Yiğit vuruyor hocam, sürekli bana vuruyor, yeter artık ya.
Arda, Yiğit kavga etmeyin! Lan oğlum burada duygusal bir konuşma yapıyoruz ya.
Lan. Lan.
Ya hocam.
Lan.
İyi ki de gidiyorum.
Efe.
Sizden bıkmışım ben, bıkmışım.
Efe.
Ne oldu Yiğit? He.
Zaten geldiğimiz yok okula. Neyine üzülüyorsun ben onu anlamadım. Hadi gidelim ya. Bıkmış.
Oğlum bu adam benim anaokulundan beri öğretmenim lan.
Tam işte değişecek, bundan sonraki üniversiteye kadar olur.
Ya.
Ama kadın hoca geliyormuş Efe.
Evet oğlum, kadın lan iki tane, iki tane oğlum, iki ayrı sınıf.
Mustafa öğretmeni bırakamam. Mustafa öğretmenim! İsmail öğretmenim!
Ulan Efe, ben de ağlatacaksın lan. Oğlum.
Neyse ben gidiyorum, dayanamayacağım.
Görüşürüz Mustafa Hocam.
Kendine iyi bakın Mustafa öğretmenim. Allah'a emanet olun.
Ya Efe hadi. Hadi Efe.
Ya ne hadi ne hadi. Allah Allah ya. Koskoca Mustafa öğretmen gidiyor.
Abarttıkça abartıyorsun ya. Seviyorsun bu duygusallığı.
Lan oğlum duygusallığı senden başka sevmeyen var.
Oo, ağır oldu, ağır.
Ne?
Yapacak bir şey yok la.
Ağır oldu. Geçen yastığına yatıp ağlayan bu Yiğit değil miydi ya?
Evet evet.
Ha, geçen kız arkadaşından ayrıldıktan sonra ağlayan Yiğit değil miydi ya?
Arabayla.
Her şeyinize koşturan da it değil miydi ya? Siz böyle deyin deyin.
Bebek Yiğit seni, bebek Yiğit her boku alıyor.
Vay Yiğit. Her şeyi alıyorsun. Neyse.
Bebek, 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 bak kaçıyor kaçıyor. Bebek. <laughs>
Arkadaşlar akşam oldu. Artık zamanı geldi. Hazır mısınız gençlik? Oğlum Arda uyan.
Aa, ah, azıcık daha uyuyayım, azıcık abi, 5 dakika.
Zamanı geldi. Yiğit. Hayır hayır. Yiğit nerede ya? Yiğit. Oğlum Yiğit nerede yatıyor ya? Allah'ım yarabbim bu çocuk nereye kayboldu yine?
Yiğit mi? Burada yatıyor en son.
Bakayım.
Burada. Aa, burada yatıyor.
Hani?
Burada gel gel, buraya gel, gizli yere gel.
Burada yatıyor.
Oğlum Yiğit kalk.
Tamam. Ya durun 5 dakika daha yatacağım.
Ya hadi ya.
Lan oğlum hadi gidiyoruz hadi ya.
Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Hadi hadi gidiyoruz, Allah Allah arkadaşlar.
Üf,
Bakkala nasıl gizli
Dikkatli olun ha.
nereye gidiyoruz ya?
gireceğiz? Bakkala nasıl gizlice gireceğiz?
Aha bakkal. Ya oğlum kapıdan gireceğiz işte. Zaten oradan bayağı yaşlı. Kitlemeyi falan unutur.
Ya ne kitlemiyor otur.
Kitlemi... Hayır, kilitlemiştir o kapıyı.
Kitlemiştir evet, dikkatli olmamız lazım.
Aşağıdan girelim.
Aşağıdan mı? O nasıl olacak?
Tünel kazalım. Ben kazıyorum.
Tünel kazalım.
Tamam.
Aa, kazayım mı tünel?
Ben kazıyorum buradan.
Kas kas hadi kas.
Tünel kazayım mı?
Kas.
Buradan kazıyorum.
Dur bir tane. Hayır hayır, oradan değil. Elinle nasıl kazıyorsun? Dur kürekle kazacağım.
Toprak bu toprak.
Efe beni takip et.
Tamam ediyorum dostum hadi.
Geldik mi? Geldik. Şöyle birazcık da buradan kazalım. Bir kazmamızı da alalım. Kazmam nerede?
Hadi Yiğit hadi hadi hadi. Yiğit nerede?
Geldik.
Biz hemen geldik, bu Yiğit hala oradan kaz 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 dur.
Yiğit.
Kaz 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 dur.
Kasadaki paraları alayım mı?
Hayır saçmalama, hırsızlık yapmaya gelmedik.
Tamam, hırsızlık değil, sadece paraları alıp bakacaktım ya.
Bakma bakma. Allah Allah. Ben şuradan kendime bir milk alayım.
Neyse. Ben otomasyondan ben kendime bir sürü şey alıyorum Efe şimdi. Doritos, Moritos bir sürü her şey var.
Bir tane Snickers alayım. Of canım hepsinden çekiyor. Bir tane de Sprite aldık mı? Oh.
Oğlum ben sizi
Aa,
Oh fena fena.
Efe.
Of buradan Fruko'yu da aldım.
La
Oh.
Yiğit. Ne kişi gittin her yere ya. Of, ben şu Sprite'den içeyim.
Evet Yiğit ya.
Oğlum ben ne ya?
Of pasta.
Aa, burada ne var? Burada Fanta var. Ben biraz da Fanta içeyim.
Ya.
Oh şu pastayı şuraya koyayım.
Aa. Şundan da yiyelim, şundan da yiyelim, şundan da yiyin hadi.
Hadi hadi yiyin şundan, yiyin yiyin.
Yiyin. Ben hepsini yiyeceğim.
Oo fena, şu koladan içeyim.
Ah. Ah.
Bir şey diyeceğim. Ben var ya fena bir şekilde yani doymuyorum.
Efe.
Çok iyi bunların tadı ya. Yiğit.
Ben çok yedim Efe. Ah.
Oğlum ne oluyor Arda?
Ah, karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Çok yedim Efe. Karnım tıka basa doldu.
Hadi bakayım.
Oğlum Yiğit sana ne oldu? Ne yaptın oğlum sen tipine? Yiğit.
<laughs> Sizi kandırmayı denedim. Kapı kilitli değilmiş. <laughs>
Yiğit bir şey diyeceğim.
Heh.
Güzel de. Bunlar ne acaba ya? Şurada bir tane bir şey var bak, atıyorum sana.
Oğlum bak her şeyi yemeyin. Arda.
Bir şey diyeceğim. Yiğit bu ne? Bu ne Yiğit?
Ne?
Ay.
Bu ne?
Bu noodle. Ama neydi biliyor musun?
Noodle mı? Neyle?
Hayır bu
Somonlu. Baksana oğlum.
o.
Neymiş yani o?
Samanlı noodle. Bak bak şurada yapacağım ben şimdi size.
Tamam.
Şurada suyu ısıtak.
Ay, çok kötü olur onun tadı ya.
Şurada şuraları koyalım.
Ey, çok kötü çok kötü çok kötü yemem.
Allah.
Pringles istiyor musun cips? Al bakalım.
İstiyorum tabii. Ver biraz yiyeyim.
Ben ne istiyorum böyle şey. Bak böyle şey. Yarısını bana.
Hayır hayır ben yiyeceğim hepsini.
Ya gerçekten ayıp ediyorsun. Bu ne lan?
Allah gitti ya. Sana mısırım gitti ya. Of ya.
Arda.
Oha arkadaşlar burada fena
Ulan yeni şeker yedim.
Abi benim karnım yine tıkadı.
şeyler buldum. Karpuz!
Karpuz mu? Bana da karpuz.
Al.
Ben de.
Al.
Hayır.
Al bir tane daha sana, bir tane daha bana. Heh. Beyler daha bitmedi. Al. Al.
Ah.
Al.
Uy.
Al.
Oy. Red Bull, Red Bull, Red Bull, Red Bull, Red Bull, Red Bull.
Uy.
Oo, daha biter mi? Bitmez. Al bakalım.
Ah, ver Friko.
Of fena fena bu var ya. Benim yalnız var ya midem fena kötü oldu ha.
Ah, ah.
Oğlum hızımı alamadım Arda, seni de yiyeceğim.
Çok yedik.
Oğlum ya Yiğit, senin de
Çok çok yedik.
Seni de yiyeceğim.
miden kötü olmadı mı?
Çok yedik. Karnımız çok ağrıdı. Hastaneye gidelim mi Efe?
Hastaneye gidecek halim bile yok ya.
Lan. Kalkın oğlum, gündüz oluyor.
Oğlum Yiğit senin de karnın ağrımıyor mu?
Ben iyiyim, hepsini yemedim sizin gibi. Kalkın hadi.
Kalkamıyoruz. Hadi hastaneye gidelim Efe.
Aa, Yiğit.
Tamam hadi kalkın, ben götüreceğim sizi.
Benim hastaneye gidecek halim yok. Efe Berke ailesi bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ sola çıkabilirsiniz. Ortada kal.